Evet Elsa kardeşim. Elsa ablacığım. Acaba salonu buz haline getirebilir misin ablacığım?
Ha.
<laughs> Ablacığım, yapabilir misin?
Ama anneme söyleme.
Tamam, anneme babama sana söylemeyeceğim. Çok eğleneceğiz. Evet ablacığım. Çok eğlenceli değil mi? Ay dikkat et. Ay bana bir şeyler oluyor sanki. Bana bir şeyler oluyor. Ay bana bir şeyler oluyor.
Ay Ya sen ne yapıyorsun?
Ah.
Neden buraya girdin?
<laughs> Annemi babamı sor. Çok kötü hissediyorum kendimi. Lütfen. Vallahi billahi bu kim? Ablacığım. Sonra da bir an kendini çok güzel hissetmiş. Hiç hasta olduğunu hiç bilmiyormuş. Ama yine de <laughs> sonra da kendini iyi hissetmiş. Ama sonra da bir an kendisini vurmuş. Evet, sonra da giderken bir an kafasına çarpmış. Sonra bayılmış. 10 saat bekledikten <laughs> sonra 10 saat bekledikten sonra hastaneye gitmiş. Gitti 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 bayılmış.
Şimdi koşacak mıyız?
<laughs> Evet, Elsa ablası onu görmüş. Hemen koşmuş. Sonra kucak almış. Sonra da hemen hastaneye gitmeye çalışmış. Ama sonra da bir an araba çarpacakken hemen kaçmış. Sonra da hastaneye girip ameliyat yapmış. Sonra da beraber hastaneye gitmişler. Ama yine de hastaneye gitmemişler. Ameliyathaneye gitmişler. O sırada çok kötü bir şey olmuş. Elsa da hasta olmuş. Sonra da Elsa hasta olduktan sonra da ne yapmış? Ne yapmış? Sonra ölmüş. <laughs> Bu gerçek hikaye değil, haberiniz olsun. Sonra da Elsa ablası ağlamaya başlamış. Uve, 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 uve diye ağlamaya başlamış. Ama sonra gülmüş. Niye ağlıyorum ya? Sonra da bu sırada benim kardeşim. Neden ağlıyorum? Hemen anneme babama söylemem gerekiyor. <laughs> Sonra da Elsa koşa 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 doktora gitmiş.
Gittikten sonra hiç kimsenin olduğunu fark etmiş. Sonra da yürümüş. Ama sonra da sağına soluna bakmamış. Sonra da araba çarpmış ona. Dikkat edin çocuklar. Ben sizi görmüyorum. Aa! Sonra da Elsa bayılmış. Annesi babası da bile bilmiyormuş. Aa, kafam çok ağrıyor. Her kız arabadan çıkmış. Ama onun sesine hiç benzememiş. Küçük kız, küçük, küçük kız, küçük, küçük kız iyi misin? Sonra da o demiş mi? Evet iyiyim. Sonra da Elsa demiş ki acaba kim konuşuyordu? Sonra dedim ki ben konuşuyordum. Nerede? Arabanın içinde çok kötü sesi varmış. Sonra da o demiş ki annem babam. <clears throat> Sonra bakmış ki Elsa değildi. Anna'ymış. Gözü birazcık iyi değilmiş. Sonra demiş mi? Annen baban gitti mi? Şimdi size söylemeden demiş. Sonra da o gitti gitti ağlamış. Ağlamış, hiç susmamış. <laughs> Nasıl olur? <laughs> Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Hikayesi inşallah güle güle. Çok gülüp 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 bitirmişsinizdir. Çünkü çok komik bir hikayeydi. Aslında hikayenin adı Elsa ile Anna'nın hikayesiydi. Ama çok komik bir şeyler yaşamıştık. Şimdi hadi hoşça kalın. Videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.